Hepinize merhaba. Bugün de sizlere O M Akademi'de meridyen terapisinden biraz bahsediyor olacağım. Geleneksel Çin tıbbının kadim dalları arasında bulunan meridyen terapisi, vücut odaklı bazı teknikler yardımıyla kişinin beden sağlığını korumasına yardımcı olur. Binlerce yıldır uygulanan bu metotla birlikte kişinin enerji noktaları kullanılarak daha sağlıklı bir yaşam sürmesi amaçlanır. Siz de meridyen terapisi eğitimi alarak ruhsal, bedensel ve zihinsel enerjinizi dengelemeyi öğrenebilirsiniz. Peki meridyen terapisi nedir? Meridyenler bedenin enerji anatomisini meydana getiren temel noktalardır ve enerjinin beden içerisindeki dolaşımını düzenlemeye yardım eder. Vücuttaki organ ve dokulara enerji dağıtımı meridyenler aracılığıyla gerçekleştirilir. Meridyenler organlara enerji vermenin yanı sıra organlarda bulunan patolojik durumları da yansıtır ve böylece uzman kişiler bu patolojileri belirleyerek doğru teşhis ve tedavi için kullanabilir. Peki meridyen terapisi nasıl yapılır? Meridyenler üzerindeki akış kan akışı kadar hayati olarak kabul edilir ve vücuttaki bir meridyen noktasının enerjisi tıkandığı zaman beslediği sistemde tehlike altına girer. Bu nedenle meridyenlerdeki enerji akışını düzenli olarak izlemek ve dengeli hale getirmek oldukça önemlidir. İnsan bedeninde bulunan on dört tane meridyen ve bunların cilt altındaki yüzeye yakın bir yerde bulunmasıyla hikaye başlar. Akupunktur, akupressure, refleksoloji gibi yöntemler meridyenler üzerindeki güçlendirme ve boşaltma noktaları kullanılarak iyileştirme sağlanır. Meridyen terapisi aracılığıyla enerji bölgelerine uygulanan baskı ve hareketlerle meridyenlere etki edilir. Evet, meridyen terapisi eğitimimizde, canlı yayınlarımızda ve canlı yayınlarımızdaki uygulamalarda görüşmek dileğiyle.